Didim Yeşiltepe'de 700 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş bir villa gezeceğiz arkadaşlar. Villamız 4+1, muazzam genişlikte bir villa. Köşe bir arsada güvenlik kameraları, havuzu, otoparkı, kış bahçesi, geniş terasıyla gerçekten muazzam bir yaşam alanı sunuyor. Satış rakamımız 12 milyon 500 bin Türk lirası arkadaşlar. Fiyatımızda pazarlık payı var. Size bu villayı başından sonuna kadar kısaca anlatacağım. Villa çok büyük arkadaşlar. 702 metrekare arsa içerisinde. Dolayısıyla gezeceğimiz alanlar da bir hayli çok. Size kısa kısa anlatmaya başlayacağım. Villamızın iki adet girişi var arkadaşlar. Garajımızın olduğu, otoparkımızın olduğu giriş diğer taraftan. Yaya girişimiz buradan. Burası şifreli ve güvenlikli bir kapı. Kapının üzerinden hemen evin girişine doğru demir doğramalarla, demir profillerle bir kemer yapılmış arkadaşlar. Siz brandayla, tenteyle veya bizden veya müteahhit firmadan talep ederek burayı kapatabilirsiniz. Buranın üstüne sarmaşıklar, çiçekler de ekebilirsiniz. O zaman daha güzel bir hava katar. Hemen sağ tarafında gördüğünüz toprak alan biraz ilgi istiyor arkadaşlar. Bayağı bir bitki var ama buraları çimlendirdiğiniz zaman daha güzel olacaktır. Burada ufak bir kamelya alanımız var. Buraya 4-5 kişilik bir masa sandalye rahat atabilirsiniz arkadaşlar. Arkaya doğru gideceğiz yavaş yavaş. Oraya geçmeden size havuz başını tanıtmak istiyorum. Havuzumuz 30 metrekarenin üzerinde, gayet güzel, kullanışlı. İçerisinde yüzebileceğiniz, kulaç atabileceğiniz genişlikte bir havuz. Şezlong atabileceğiniz, güneşlenebileceğiniz de bolca alan var. Burada bir duş alanımız var arkadaşlar. Havuzdan çıktınız, burada duşunuzu alıp kurulanıp eve yukarı çıkabilirsiniz. Sırayla ağaçlar ekmişler, bitkiler dikmişler. Burada bayağı eski ağaçlar da var. Bunlar da hiç dokunmamışlar. Bir etrafı dolaştıracağım sizi. Ondan sonra içeri davet edeceğim. İçeriği gezeceğiz beraber. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü terasta çok güzel bir manzara var. Çok güzel bir kullanım alanı var. Fiyatımız 12 milyon 500 bin lira arkadaşlar. 700 metrekare arsa içerisinde gerçekten harikulade bir yapı. Şimdi gelelim otomobilimizin park edileceği yere. Bakın burası bizim garajımız. Bu arada otomatik bir kapı. Yani bir tuşla bu kapıyı açabilirsiniz. Otomobilinizi buraya park edebilirsiniz. Garajın hemen karşısında gördüğünüz gibi taşlarla bir yürüyüş yolu yapılmış. Buradan kış bahçenize geliyorsunuz. Kış bahçenize gelmeden hemen sol tarafta bir barbekümüz var. Burada etinizi, balığınızı, mangalınızı rahatlıkla pişirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gelelim, buralar hep yeşil alan arkadaşlar, hep toprak. Burada şöyle bir kış bahçemiz var. Bir tane mutfak konmuş, bir tezgahımız var. Duvarları taşla örülmüş gördüğünüz gibi. İki tarafı da panoramik cam manzaralı. Yani burada yaşamak gerçekten büyük bir ayrıcalık. Allah korusun bazen doğal afetler oluyor, depremler oluyor. Zaten bu yapıda olmak bir apartman dairesinde, bir yüksek katlı sitede olmaktan bir hayli iyidir ama böyle de bir alanınız var. Burada gönül rahatlığıyla güvenli bir şekilde Vakit geçirebilirsiniz, uyuyabilirsiniz. Bu da size kalmış. Ben olsam buraya bir tane de şömine yaptırırım. Ondan sonra kışları buraya yakarım şöminemi. Otururum keyiflice, keyfime bakarım. Burayı da bir size bir göstereyim. Burada sırayla meyve ağaçları var arkadaşlar. Erik, kayısı, yeni dünya, envai çeşit meyve ağacı var bu bölgede. Bu arka tarafta. Bu detayı da verelim. Villamızın dört bir tarafında güvenlik kameraları mevcut. Köşe bir arsa dedik arkadaşlar. 702 metre kare kullanım alanına sahip, arsa kullanım alanına sahip. Şimdi bu alan aşağıdaki terasımız. Dubleks bir yapı burası arkadaşlar. İki kat burada imar, iki kat biliyorsunuz. Çok özel bir bölge. Daha önce de bahsettiğim gibi rahmetli Erbakan'ın projesi burası. Bu Amerika'da, Avrupa'da gördüğünüz müstakil evlerin bir emsali, bir benzeri bu bölge. Bütün arsalar 700 ve 600 metrekare. Gerçekten muazzam. Şimdi burası dediğimiz gibi ön terasımız. Biraz önce merdivenden çıktığımız yerden başlıyor. Burada bitiyor. Evde kullanamayacağınız kadar alan var. Onun bilgisini vereyim. Bu evi eşyalandırmak, kullanmak da çok büyük zahmet bence. Dolayısıyla böyle bir evde yaşıyorsanız bu evin temizliğiyle özellikle ilgilenecek birilerinin olması lazım. Bahçeyle ilgilenecek birilerinin olması lazım. Burada istediğiniz gibi bir köpek besleyebilirsiniz. Varsa bir köpek hayaliniz. Benim var mesela, ben güzel bir kangal beslemek isterim. Böyle laboratuvar köpekleri değil de, o yasaklı ırklardan değil de hani güzel bizim yörelere ait bir hayvan beslemek isterdim burada. Burası onlara çok uygun. Şimdi sizi giriş kapısından alacağım arkadaşlar. Alt katta iki tane yatak odası, bir tane oturma odamız ve ayrı diyebileceğimiz bir mutfağımız var. Antrenin genişliğini görüyorsunuz. İlk başta sizi salona ve mutfağa alacağım. Ondan sonra diğer odalara devam edeceğiz turumuza. Arkadaşlar mutfağımız ayrı diyebileceğimiz şekilde, kısmı ayrı. Oraya bir tane desk koyduğu zaman tamamen ayrı olacaktır. Salonumuzun iki tarafı da cam, ikisi de terasa çıkıyor. Buraya bir tane ünite koymuşlar, yani bir sehpa mahiyetinde. Onu siz değiştirebilirsiniz. O size kalmış. Yerlerimiz 60'a 120 seramik. Burada şık bir tane avizemiz var. Hemen karşımızda ise geniş bir mutfağımız var. Yine mutfağımızın da terasa çıkan bir kapısı var. Gayet şık bir mutfak tezgahımız, mutfak dolaplarımız var. Ortada yine bir avizemiz var. Burada bir tane penceremiz var. Burada da davlumbaz yeri. Orayı da açmadık o pencereyi bilerek. Çünkü evde bu arada akıllı sistem de var arkadaşlar. Onu da gösterelim size. Mutfaktan terasa çıkış kapısını da gördünüz. Salonda yine böyle çift kanatlı bir kapısı var. Bu da gayet güzel ve ferah gösteriyor. Akıllı ev sistemimiz burada arkadaşlar. Sizin buradan belirlemiş olacağınız senaryolara göre evinizi kontrol edebilirsiniz uzaktan.
Bu da alt kattaki ilk yatak odamız. Güney ve batı cepheli arkadaşlar. Yatak uçları bu şekilde ayarlanmış gördüğünüz gibi. Villanın zemin tipi tamamen seramik, bir villada olması gereken zemin tipi. Odalarda çok detay vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu çok zamanımızı alacaktır. Siz her şeyi görüyorsunuz, alışkınsınız zaten. Her odada otomatik panjur mevcut. Gelelim şimdi buradaki banyo ve tuvalete bir kamera girsin size göstersin. Villa çok güzel dizayn edilmiş. Sade ve düz arkadaşlar. Çok böyle cafcafa, abartıya kaçmamışlar. Hiçbir şeyde iddialı değiller. Ama sadece kullanım alanında genişlikte bir hayli iddialı. Burası da doğu ve güney cepheli bir yatak odası. İki tarafında da Fransız balkon ve otomatik panjurları var. Biraz önce gösterdiğim şu arkadaki kış bahçesine bakıyor. Şuraya bir açayım. Orası da biraz önce baktığımız kış bahçesi arkadaşlar. Villanın çatısı, kış bahçesinin çatısı da kiremit arkadaşlar. Alt katta anlatmadığımız bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Hemen şu altta bir tane böyle kapak yapmışlar arkadaşlar. Burayı yüklük olarak kullanabilirsiniz. Bir depo olarak kullanabilirsiniz. Ondan sonra sizi şimdi yukarı çıkaracağım. Villada beyaz renk tercih edilmiş. Bu da gayet güzel bir <clears throat> hava katıyor. Şimdi hemen burada da bir panoramik cam var. Güneye bakan. Bu da gayet güzel bir hava katmış. Gelelim üst kata. Avize koymamışlar. Sadece böyle rustik birkaç tane ampul görebiliyorsunuz. Bunlar size kalmış arkadaşlar. Dolayısıyla siz istediğiniz gibi yaptırabilirsiniz. Burası da biraz önceki yatak odasının bir üstü. Aynı metrekarede. Giysi odası, çocuk odası, misafir odası olarak kullanabilirsiniz. Tek eksiği ebeveyn banyolarının olmaması arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim. Bu da üst kattaki banyo ve tuvaletimiz. Burası da böyle arkadaşlar. Havluluğuna kadar her şeyi düşünülmüş. Bu aradaki antre de çok geniş arkadaşlar. Burayı da istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Buradan da yine terasa bir çıkışımız var. Bu da üst kattaki son yatak odamız. Bu ev terasıyla öne çıkıyor arkadaşlar. En keyifli alanı bu evin açık alanları. Hem buradan hem de aradan terasa çıkabiliyorsunuz. Şimdi şöyle gelelim, sizi böyle terasa çıkarayım. Şöyle bir terasın genişliğine bakın. Şöyle bir size bölgeyi göstersin arkadaşım. Burası köşe bir arsa arkadaşlar. 702 metre kullanım alanına sahip dediğim gibi. Emsalleri 14-15 milyon. Bu villamız 12 milyon 500 bin liradan pazarlıklı. Mantıklı, takasa da açık, onun da bilgisini verelim. Krediye de uygun. Yani tamamı olmasa bile belli bir rakama kadar kredi de kullanabilirsiniz. Bakar mısınız, hangar gibi. Bir tarafını ister kapatın. Yani bu villada bizim doğulu aileler gerçekten bir Mardinli aşiret ailesi burada çok güzel <laughs> rahat rahat hareket eder. Çünkü burada bu evde iki kişi yaşadığınız mı bence sıkılır insan.
Tabii yalnızlığı seven var. O da ayrı mesele. Şöyle havuz başını da gösterelim. Çatımızda dediğimiz gibi kiremit. Şu an şeyden görüyorsunuzdur. Bölge çok güzel bir bölge arkadaşlar. Villa da çok güzel. Şimdi bazı villalarda çok aydınlatmalarla, çok böyle suni şeylerle göze daha hoş gelecek şekilde ayarlayabiliyorlar. Siz burada bunun eksikliğini görmüş olabilirsiniz. Burada gayet sade ve net bir tasarım elde edilmek istenmiş. Dolayısıyla ortaya çıkan sonuç da bu. Didim Akyeniköy Mahallesi Yeşiltepe'de 700 metrekare arsa içerisinde 4+1 tam müstakil garajlı, havuzlu bir villa tanıttık arkadaşlar. Didim şehir merkezine 17 kilometre, Akbük'e 6 kilometre mesafede 12 milyon 500 bin liraya satılık bu villayı yerinde görmek ve satın almak için bizi aramanız yeterli. Ayrıca videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.